Güveniyoruz. Ee, bir kardeşiniz olarak, yani ben e, yaşça da büyükse bir abiniz olarak bir siyasi partinin başkanına ziyade buranın çocuğu olarak görün bizi. E, biz hepinizin kapınızı çalmak istiyoruz. Hepinize gelmek istiyoruz. Hepinizle çayınızı içmek istiyoruz.
Ne demek başkanım? Çay içmeye misafir olarak her zaman beklerim.
E, ama e, ya tabii ki e, e, siyaset iki bir siyasi partilerdeyim ben. Canik'te de e, bir siyasi partinin dört beş yıl başkanlığı yaptık. iki bin on yedide İYİ Parti kurduk ama tabii ki muhtarlarımızda şu kaygı var işte dediğim gibi. Bir endişe var. Yani muhalefet partisinin başkanı görünmemek istiyor ama bu olmayacak şey ya. Ben buna üzülüyorum yani.
Başkanım, Muhtarlar Günü oldu.
Az önce dediğiniz gibi.
Siz bizim kahvaltı programımıza katıldınız.
Çok güzeldi.
Yani hep beraber.
Ee, ama bunun devamında ilk kez iade ziyaret olarak sizler geldiniz.
Ben çok memnun oldum.
Yani. O da bize ne yapıyor?
Ne demek abi?
Ayrı bir hemen bir soru işareti. Hemen güzel bir şey bırakıyor bizim hafızamızda.
Abi ne demek? Biz kamudan geldik.
Evet.
Kamunun e, tarzını, kamunun e, evet e, e, gidişatını bilen kardeşinizim.
Size de bu konuda teşekkür ederiz yani.
Ama bugün değil, yarın hep beraber olalım.
Evet. Evet.
Yani siyasetimizi biz nerede yapacağımızı biliyoruz. Ama e, muhtarımın da Elif muhtarıma gittiğim zaman Elif muhtarım bir çayını içip de bana gönül rahatla bu çayı içiriyorsa ben çok mutlu olurum.
Evet. Evet.
Ben öyle düşünüyorum. Onun için hep birlikte beraber Termemiz için elimizi taşın altına bırakalım. Hepinize ihtiyacımız var arkadaşlar.
Evet.
Ama Muhtarlar Günü'nde şunu gördüm.
Başkanım. Evet.
O potansiyeli e, Terme siyasetçilerimiz ve muhtarlar de arkadaşlarımız bulmuş, yakalamış. Güzel bir atmosfer oldu. Tüm siyasi parti arkadaşlarımızın ilçe başkanları, e, iktidar partinin ilçe başkanı bir arada oturabildik. Bir çay içtik, bir tabaktan bir zeytin yedirebildik.
Güzel bir şey.
O bizim için mutluluk.
Zaten amacımız sizi birleştirmek yani.
Çok güzel oldu yani.
Evet. Evet.